Cam silecekleriniz iyi silmiyor mu değerli arkadaşlar? Camı silerken gürültü mü çıkartıyor? Bunun çok basit bir yöntemi var. Yani bu sorundan kurtulabilirsiniz. Şu şekilde cam suyu şampuanı var arkadaşlar. Bunu aracın deposuna dökeceğiz şimdi. Cam suyu deposuna dökeceğiz. Bu sesten ve gürültüden kurtulacağız. Hem de cam silgeçleri cama olduğu gibi basacak ve camda hiçbir şey bırakmayacak. Yani çok güzel camı silecek değerli dostlar. Şimdi uygulayalım.
Depomuz burada değerli dostlar. Uygulayalım bunu.
Şimdi uygulayalım. Hem e, cam silgeçlerinin kayması güzelleşti. Şu an camda da bir şey bırakmıyor bakın. Olay budur.